otuz Mart iki bin on dörtte yapılacak yerel seçimlerde C H P'den Yeşilyurt Belediye Başkan adayı olan Hulisi Porgalı seçim çalışmalarına devam ediyor. Porgalı çalışmaları kapsamında beraberinde C H P Yeşilyurt Merkez İlçe Başkanı Avukat Banu Sevil ile birlikte MAKİAD'ı ziyaret etti. Kendisinin de bir makiad üyesi olduğunu hatırlatan Porgalı, burada kendimi ev sahibi olarak görüyorum diyerek çalışmaları hakkında bilgiler verdi.
İyi niyetli e, dilekleriyle ve bizi sıcak karşılamasından dolayı e, kendisine e, <clears throat> e, teşekkür ediyorum. E, makiad e, benim de bulunduğum, <clears throat> bağlı bulunduğum, e, birlikte olduğum e, bir dernek. E, bu derneğe e, ayrıca e, kendimi de ev sahibi olarak görüyorum.
Porgalı, Yeşilyurt'u büyükşehire entegre bir ilçe yapabilmek adına altyapı, üst yapı hizmetleriyle çalışmalarımızı sürdüreceğiz diye konuştu.
E, Malatya e, büyükşehir statüsüne giriyor ve iki tane metropol büyük merkez ilçe e, e, dev meydana beraber yapılanmasıyla birlikte meydana çıkıyor. Bunlardan biri de Yeşilyurt. Ben de Allah nasip ederse e, Yeşilyurt'tan belediye başkan adayı olarak e, yollara düştük.
C H P Yeşilyurt Merkez İlçe Başkanı Avukat Banu Sevil ise iş dünyamızı önemsiyor ve desteklerini arkamızda hissetmek istiyoruz. İş adamlarımızın şehre katkısı yadsınamaz şeklinde konuştu.
İş çevresini özellikle partimiz adına önemsediğimizi, onların desteğini arkamızda hissetmek istediğimizi burada kendilerine belirtmek istiyorum.
Makiad Başkanı Suat Sarın ise ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirerek otuz Mart'ta yapılacak seçimler diğerlerinden farklı bir önem arz ediyor. Bu seçimlerde Malatya büyükşehir oluyor diyerek Porgalı'ya başarılar diledi.
Bu seçimde büyükşehir oluyor. Ona, onun için Malatya için önemli bir seçim. Ben kendilerine başarılar diliyorum.